Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlarımı iletiyorum. Muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Evet, kanalımıza lütfen abone olun rica ediyorum ve e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Trabzonspor, Konyaspor engelini çok sıkıntılı, çok zor e, ve gerçekten e, çok can sıkıcı bir süreçten sonra kayıpsız üç puanla aşmayı becerdi. Geçen hafta Fenerbahçe karşısında muhteşem bir oyunla haklı ve güzel bir zafer elde eden Trabzonspor bu hafta Konyaspor karşısında acaba ne yapacaktı? Trabzonspor bu karşılaşmada gerçekten futbol olarak özellikle ilk yarıda hani e, bildiğimiz o sezon başından beri, açıyorum parantez, Beşiktaş ve Fenerbahçe müsabakaları hariç genelde oynadığı yana paslı, durağan, tempoyu artıramayan, ne yaptığını bilmeyen, dönen topları alma becerisi ve başarısı gösteremeyen bir görüntü içerisindeydi. Ve müsabakanın ilk yarısında hakikatlı ve objektif konuşun, konuşmak gerekirse Konyaspor ne yaptığını bilen, iyi pas yapan, ayağa oynayan ama gol vuruşlarında, yani son vuruşlarda bir türlü becerili davranamayan bir görüntüdeydi. Yani ilk yarıda daha iyi, daha değerli toplu gözüken takım konuk Konyaspor'du. Şimdi arkadaşlar, Trabzonspor'un bu ilk yarıdaki görüntüsünü hepimiz ee, şöyle bir baktığımızda e, Trabzonspor için hepimiz belki de şu yorumu yaptık. Yahu arkadaşım, büyük maçlarda çok iyi oynuyorsunuz da bu maçlarda, bu normal maçlarda size ne oluyor, değişen ne? Trabzonspor teknik heyeti ve yönetimine bir kez daha sesleniyorum. Mutlak suretle Trabzonspor oyuncularının büyük maçlardaki mücadele azmi, hırsı, görüntüsü, futbol temposunun bu maçlara neden yayılmadığı, bu maçlarda neden ortaya çıkmadığı mutlaka çözüme kavuşturulmalı. Bu konu araştırılmalı. Bu konu futbolcuların beynine kazınmalı. Maçın ilk yarısı sıfır sıfır e, beraberlikle sonuçlandı. Karşılaşmanın ikinci yarısında Trabzonspor, Abdullah Avcı daha doğrusu, maçın en kötü isimlerinden birisi olan Berat'ı aldı ve Bakasetas'ı oyuna sürdü. İkinci yarıya Trabzonspor ilk yarıya nazaran biraz daha baskılı başladı. Yani biraz daha istekli başladı. İşte o biraz daha baskı, biraz daha istekli oluş Trabzonspor'un ilk golünü Onuachu'yla getirdi.
Değerli kardeşlerim, istenilen futbol ikinci yarıda da aslında yoktu. Ama ilk yarıdaki Trabzonspor'a göre hani biraz kıpırdanan bir Trabzonspor gördük. Nihayetinde Konyaspor haklı olarak gerçekten iyi mücadele ettiler. Onların da en büyük sorunu bence forvet hattındaki son vuruşlar, son final pasları veya gol vuruşları. Ama e, iyi bir gol attılar, güzel bir gol attılar. Yine Trabzonspor hatasının, savunmasının hatasıyla başlayan bir pozisyonun arkasından bir gol attılar ve beraberliği yakaladılar. Ama dev adam, muhteşem adam, harika golcü Onuachu yine sahneye çıktı. Onuachu ikinci Trabzonspor'a galibiyeti getiren ikinci golü öyle bir attı ki inanın e, bu golü bir defa şu ana kadar ben futbol yaşamım boyunca otuz iki otuz üç yıllık gazetecilik, yorumculuk, spor adamlığı yaşamım boyunca bu golün bir benzerini bir defa İbrahimovic'ten izlemiştim. Dünyanın en büyük golcülerinden biri olan İbrahimovic dışında böyle bir gol atan ikinci bir oyuncu kim diye sorarsanız Onuachu Konyaspor müsabakasında oldu. Herkesin gerçekten e, büyük takdirle karşıladığı, dudak uçuklatacak cinsten nefis bir gol attı. Ee, kolay değil. Videolarımızı izleyenler, bizi sürekli takip edenler hatırlarlar. Sezon başı Onuachu alındığı zaman yaptığım yorumda çok iyi bir santrofor, çok e, dev cüssesine rağmen ağır olmayan, atletik gözüken ve gol pozisyonlarında enteresan goller atan, hatta hatırlayın şöyle bir ifade kullanmıştım. Hiç ummadığınız bir anda, ummadığınız yerde topa ayak sokarak çok ilginç goller atabilen bir oyuncu. Bilmiyorum, beni sürekli takip edenler bunu herhalde hatırlamış olacaklar. Allah'a şükürler olsun, bizi yanıltmadı. Demek ki tespitlerimiz doğruymuş. Onuachu hiç olmadık yerde, hiç ama hiç umulmadık bir yerde, umulmadık harika, harikulade bir vuruşta Trabzonspor'u galibiyete taşıdı. Aslında bugün baktığınız zaman Trabzonspor'da ferdi anlamda baktığınız zaman böyle Onuachu dışında görevini dört dörtlük yapan hiçbir oyuncu yoktu. O geçen hafta işte Visca'sından Berat'ına, Onuachu'sundan e, ne bileyim ben savunmadaki Baniyas'ına, e, oynadığı süre boyunca Eren Elmalı'sına kadar beş altı tane çok iyi isim saymıştık size Fenerbahçe maçında. Ama bu müsabakada görevini layıkıyla yapan, performansını vasatın çok üzerine çeken tek bir isim vardı. O da Onuachu. Aldığı bütün paralar kendisine helal hoş olsun. Yani anasından emdiği süt gibi aldığı ücretler, paralar ona helal olsun.
Tabii e, Trabzonspor'da oyunsal anlamda tatmin edici bir durum yok değerli kardeşlerim. Yine hatırlayacaksınız, e, Perşembe günü çektiğimiz, yani iki gün önce çektiğimiz videoda e, şunu söylemiştik. Konyaspor maçıyla ilgili düşüncemizi. Fenerbahçe müsabakasında ortaya konulan istek ve arzu ve mücadelenin yüzde elli beşi kadar mücadele edersek bu maçı rahatlıkla geçeriz, sıkıntı olmaz. Ama eğer Fenerbahçe müsabakasındaki gibi değil de ligdeki diğer oynadığımız müsabakalardaki gibi durağan ve tempoyu artıramayan bir Trabzonspor gibi oynarsak bu maç her sonuca açık ve sıkıntılı olabilecek bir maç demiştim. Evet, Fenerbahçe maçındakinin yüzde elli beşi kadar bir mücadele ve istek arzu ortaya koyamadık. Ama gerçekten maç her skora açık bir şekilde doksan dakika boyunca sıkıntıyla devam etti. Şükür ki Onuachu gibi bir golcünün harika, harikulade, muhteşem golleriyle Trabzonspor üç puanla haftayı kayıpsız kapattı. Hemen belirteyim. Onuachu'nun İbrahimovic'in dünya tarihinde attığı aynı böyle bir gol var ve Onuachu'nun attığı bu ikinci gol Konya'ya anında sosyal medyayı bırakın dünya basınına düştü. Dünya medyası haber ajansları Onuachu'nun golünü sıra dışı, Onuachu'dan sıra dışı muhteşem bir gol şeklinde bütün okurlarına, bütün spor severlere duyurdular. Yani Trabzonspor'un Onuachu'yla attığı ikinci gol anında Avrupa basınında, yurt dışı basınında son dakika gelişmesi ve flash e, şeklindeki notla birlikte okurlara, spor severlere duyuruldu. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor milli maç arası var. Abdullah Avcı mutlak suretle bu milli maç arasında e, yine oyuncularının taktik anlamda, zihinsel anlamda gelişimi ve daha uyumlu olabilmeleri adına bu arayı iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Ama Konyaspor müsabakasında alınan üç puana hepimiz alkış tutuyoruz, yürekten tebrik ediyoruz. Lakin oynanan futbol bizi yeniden e, karanlık düşüncelere, olumsuz düşüncelere ya da e, ya acaba yarın ne olacak? Bu futbolla bir sonraki haftaki maçı kazanabileceğiz mi gibi e, tereddütlü ve temkinli e, sorulara bizi yöneltiyor. E, bu nedenle Trabzonspor kurmayları, yönetimi, teknik heyeti takımdaki bu durumu büyük maçlarda iyi oyun ama sıradan normal müsabakalarda bu denli vasat, daha doğrusu durgun ve dağınık görüntü verilmesinin sebeplerini iyi araştırıp bulmalı ve teknik heyet özellikle bunun üzerine kafa yormalı diye düşünüyorum.
Elbette Trabzonspor açısından iyi bir galibiyet oldu. Şimdi milli maç arası var. Bu arada Trabzonspor'a daha iyi gelecek ve yarayacak diye düşünüyorum. Ama sorunlarımızla aldığımız bir üç puan hak ederek, yani şey anlamında hakem hatası olmadan güzel bir galibiyet, anlamlı bir galibiyet, ligde bize çok faydası olacak bir galibiyet elde ettik. Ama futbol olarak dediğim gibi yine yavan kaldık. Evet, burada sosyal medyada bazı arkadaşları okudum hemen. İşte Abdullah Avcı'ya yine e, Abdullah Avcı kenarda uyuyor, bilmem ne yapıyor gibi böyle yorumları bırakın arkadaşlar. Yani lütfen bu kadar kendinizle çelişmeyin. Yazık ediyorsunuz. Trabzonspor taraftarı bu kadar bilinçsiz olamaz. Ya Abdullah Avcılık bir iş yok, bir sorun yok ya. Ya bunu bir de lütfen kafanıza yerleştirin. Abdullah Avcılık Trabzonspor'un bir sorunu yok. Bunu böyle belli. Yani geçen hafta bu adamı sihirbaz ilan ettiniz. Fenerbahçe karşısında aynı taktiği, aynı oyun anlayışını sergileyen, sergilettiren, taktik anlayışı, o futbolcuları hazırlayan, sahaya süren, sonra oyuncu değişikliklerini isabetli yapan Abdullah Avcı değil miydi? Yani o zaman baş tacı yapıyoruz. Şimdi Konyaspor karşısında kötü oynayınca Abdullah Avcı bakıyor, seyrediyor. İşte Avcı'yla bu kadar olur, bilmem ne olur. Bunlar çok abesli iştigal, çok cahilce. Bana göre gerçekten çok ayıp ettiğimiz yorumlar bunlar. Yani bir hafta göklere çıkar, öbür hafta yerin dibine sok. Bunları bırakın. Abdullah Avcılık bir problemi yok Trabzonspor'un. Bunu lütfen herkes böyle bilsin. Eleştiri yapalım. Ama bu eleştirileri yaparken insanları aşağılamayalım. İnsanları yerin dibine sokmayalım. Ya da olumlu eleştiri de yapalım. Olumlu eleştiri yaparken de onu dünyanın en büyük futbolcusu, en büyük teknik adamı, en büyük başkanı falan, bunlar çok yanlış şeyler ya. Bu dengeyi kurmanızı istiyorum taraftar olarak. Trabzonspor taraftarı bilinçli olmak zorundadır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun hepimizin. Rabbim Filistin'deki kardeşlerimize ve dünya üzerinde zulme uğrayan bütün Müslüman kardeşlerimize merhametiyle muamele etsin, yardım eylesin. Onlara güç, kudret ve kuvvet nasip eylesin. Allah'a emanet olun.